Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ağızda kıyır kıyır dağılan mükemmel bir bal kabaklı kurabiyeler yapacağız. Ve hemen başlayalım. Gereken malzemeler: bir tanecik yumurtamız var. Kabartma tozu, şekerli vanilya, şeker. Ben daha sonra bunu pudra şekeriyle değiştiriyorum. Un ve oda sıcaklığında tereyağı ya da margarin olabilir. Ve balkabak. Şimdi balkabağı rendeledim. Biz hamuru yapana kadar balkabağı pişireceğiz. Bu şekilde orta ateşte üzerine de şeker atıyorum. Bu şeker miktarını arttırabilirsiniz damak zevkinize göre. Benim için bu kadar şekerli olması iyi. Şimdi hemen hızlıca bir karıştırıyorum. Ardından hamura geçiyoruz. Ve yağ kaşıkla ezerek başladım böyle. Şimdi ekledim pudra şekerini ama fark etmiyor. Siz normal şeker de kullanabilirsiniz. Ve yumurtayı kırıyorum içine. Hemen iyice karıştırıyorum. Şimdi daha homojen bir kıvam elde etmek için birazcık mikserleyeceğim. Ve bu şekilde birbirine karıştı iyice. Şimdi unu ilave ediyoruz. Böyle az az ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Kabartma tozunu da şekerli vanilyayı da ekledim. En sonunda elimle toparlamaya geçiyorum. Ve bu şekilde birazcık elime yapıştığını görünce ben üzerine bir yemek kaşığı kadar un ekledim. Siz de duruma göre bakıp o şekilde ilerleyebilirsiniz. Hamurumuz bu kıvamda olacak. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur. Şimdi bal kabağı da pişti. Ben 2 tatlı kaşığı kadar tarçın ekledim. Kakule, esmer şeker ekliyorum ve ceviz. Baharat miktarlarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz.
Hazır iç dolgumuzda. Şimdi hamuru aldım. Bundan sonrası tamamen isteğe göre nasıl yapmak istiyorsanız. Genelde yapılan her zaman hamurdan böyle bu şekilde açılır. Yani tıpkı elmalı kurabiye mantığı gibi. Şimdi isterseniz farklı şekiller, üçgen, sigara böreği tarzı ya da şöyle desenli, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ya da benim gibi daha basit bir yöntem. Şöyle yuvarlak içine açıyorum, doldurdum ve kapattım. Bu bana daha kolay geliyor. Aynen bu şekilde. Şimdi hepsini bu şekilde dizdim. 180 derece fırında, önceden ısıtılmış fırında pişireceğiz. Ve piştikten sonra bu şekilde hafif üzeri pembeleşince alıyoruz. Servisimize de geçtik. Soğuduktan sonra pudra şekeri gezdirip üzerlerine. Aynen bu şekilde ve şu kurabiyeyi sanırım gözüme kestirdim. Ve hemen tadalım. Bakalım nasıl olmuş, içi nasıl gözüküyor. Gerçekten ağza dağılan tadı, bal kabak, baharatlar, ceviz hepsi mükemmel bir uyum sağlıyor. Umarım videomu da beğenmişsinizdir. Eğer bu tarifimi denerseniz beni etiketlemeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.